Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Burhaniye'ye beş kilometre mesafede bulunan köye bir kilometre mesafedeki taşınmazımızın çekimlerindeyiz. Taşınmazımız yetmiş iki metrekare büyüklüğünde zeytinlik vasfındadır. Kadastro yoluna görüldüğü gibi yaklaşık yirmi beş metre cephesi vardır. Sağ tarafta aracın olduğu yerden gidilirse köye ulaşımı yaklaşık bir kilometredir. İçerisinde bir adet konteyner bulunmaktadır. Güneş enerjisi vardır. Su, e, kışın dereden akan suyla su ihtiyacı karşılanabilir. İçerisinde bir adet kamelyası vardır. Konteynerin içerisinde koltuk, e, çekyat, buzdolabı ve mutfak takımları vardır. Kullanışlıdır. Hafta sonları ailenizle gelip güzel bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Fiyat, e, düşük bütçesi olan müşterimiz için güzel bir fiyata sahiptir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.